Merhaba, ben Alp, Best Buddies gönüllüsüyüm.
Merhaba, ben de Defne. Ben de Alp gibi bir Best Buddies gönüllüsüyüm. Bugün Penti Loves Best Buddies çalışması başladı. Biz de size bu çalışmanın hikayesini anlatmak istiyoruz.
Best Buddies ile Penti'nin birlikte tasarladığı Eflatun Hoodie 14 Şubat'ta Penti mağazalarında satışa çıktı. Gelirin bir kısmı da Best Buddies'e paylaşılıyor. Peki nedir Best Buddies?
Best Buddies, özel gereksinimli bireylerle birebir gönüllü arkadaşlık kurulabilen bir sosyal sorumluluk uygulaması.
Amacı özel gereksinimli bireylerin sosyal hayata dahil olmalarını sağlamak. Birlikte samimi ve güçlü arkadaşlıklar kurmak.
Best Buddies'e bir okul, kurum ya da bireysel olarak başvurabiliyoruz.
Peki Penti Loves Best Buddies projesi bizi nasıl destekliyor dersek Defne?
Farklı şehirlerde yaşayanların da projeden haberdar olup Best Buddies'i oradaki okullarda, kurumlarda ve bireysel olarak başlatmasını istiyoruz. O zaman Penti Loves Best Buddies çalışmasına siz nasıl katılabilirsiniz?
Türkiye'de 100'ün üzerinde Penti mağazasından ürünü satın alarak bu sosyal etkinin büyümesine destek olabilirsiniz.
İsterseniz projeye ek bağış yapabilir, aldığınız hoodie ile fotoğraf çekilebilir veya gönüllü olabilirsiniz.
Best Buddies ve Penti'nin işbirliğiyle atılan bu adımın hepimiz için yeni arkadaşlıklar başlatmasını istiyoruz.
Siz de 6000 gönüllüye katılın ve bu değerli arkadaşlık için yeni bir adım daha atın.